Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz 5. sınıflardan geometrik şekiller konusunun alt başlıklarından biri olan çokgenlerle ilgili. Önce çokgenin tanımını yapmak istiyorum. Çokgen en az 3 doğru parçasının birer uçları ortak olacak şekilde birleştirilip oluşturulan kapalı şekle verilen isimdir. Hemen bu söylediğimiz tanımın üstünden geçelim. En az 3 doğru parçasına ihtiyacımız var. Çünkü bu şekilde gördüğümüz gibi eğer 2 doğru parçamız olsaydı şekil kapanmazdı ve kapanmadığı için de bu bir çokgen oluşturmazdı. En az 3 doğru parçasına bakalım. Böylece 3 tane kenarın oluşturduğu çokgeni görüyoruz. Çokgendeki gen kelimesinin anlamı kenar demektir. Yani çokgen dediğimiz şey çok kenarlıdır. Bizim kaç kenarımız varsa o kadar gen diyerek bu çokgenin ismini söyleyebiliriz. Örneğin bunda 3 kenar olduğu için biz bunu üçgen adını veririz. Ama biz açılarda da öğrendik, doğru parçalarında da öğrendik. Her birinin bir isimlendirme yöntemi var. Bu üçgenin köşelerine isim verecek olursak ismi ABC üçgeni olarak isimlendirilir. Sembolle de gösterirken ABC'nin üstüne bir minik bir üçgen işareti yapabiliriz. Burada harf sırası önemli değil. İsterseniz BAC de diyebilirsiniz veya CBA da diyebilirsiniz. Ama 3'ten fazla kenarı olan şekillerde, çokgenlerde bu durum değişir. Şimdi onu göstereceğim. Örneğin elimizde en az 3 doğru parçası demişti. Bu sefer 4 doğru parçası olsun. 4 tane doğru parçası olduğu için bu şeklin adı 4 kenarlı, yani bir dörtgendir. İsim verelim köşelerimize. A, B, C, D dersek biz genelde alışkınız alfabetik sırayla okumaya harfleri ama böyle bir zorunluluğumuz yok. Yani biz buna A, B, C, D dörtgeni diyebildiğimiz gibi C, D, A, B dörtgeni de diyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Hangi köşeden başlarsanız başlayın. İster saat yönünde, ister saat yönünün tersine. Yani ister soldan devam edin, ister sağdan devam edin. Önemli olan noktaları sırayla okumak. C'den sonra D geldiği için, D'den sonra A ve sonra B geldiği için biz bunun adına CDAB dörtgeni dedik. Sorularda bu yanıltmacı olabilir. Şöyle bir dörtgenimiz, pardon, çokgenimiz olsaydı Bakalım kaçgenmiş? Harf veriyoruz köşelere. K, L, M, N, R olsun örneğin. Benim canım L'den başlayarak okumak istedi ve aşağı doğru yönde gitmek istiyorum. O zaman harfleri takip ediyoruz. L, M, N, R, K beşgeni var şu an elimizde. İsterseniz doğru parçalarını sayabilirsiniz. Aslında bunu yapmamıza da hiç gerek yok. Yapmamız gereken şey köşe noktalarındaki harflerin kaç tane olduğuna bakmak. Yani her bir köşe noktası da bu çokgenin köşelerini oluşturduğu için kaçgen olduğunu gösteriyor. Bu özelliklere de zaten bir sonraki videomuzda bakacağız. Şimdi sorumuza gelelim. Yukarıda verilen çokgen şeklindeki kağıt işaretli yerlerden kesildiğinde oluşan çokgenlerin isimlerini yazınız. Ben gördüğüm her köşeye bir harf vermek istiyorum önce. Siz istediğiniz harfi verebilirsiniz. Bunda herhangi bir yanlışlık olmaz. D, E, F, K ve L gördüm. Başka köşe olmadığını görüyorum. İlk dikkatimi çeken şey şu üst kısımda bulunan A, B, C 3 harfle oluşan çokgenim, yani A, B, C üçgenidir. Daha sonra şu aşağıdaki kısma bakmak istedi canım. Siz isterseniz ortadakinden de devam edebilirsiniz. Burada gördüğüm şey 4 harften oluştuğunu gösteriyorum. Canım E harfinden başlayarak yazmak istedi. E, F, K, L dörtgenini görüyoruz. Ortadaki çokgene bakacak olursak şuraya, burada da A köşesini, C'yi, D'yi, E'yi ve L'yi görüyorum. Böylece bunun isminin de A, C, D, E, L beşgeni olduğunu söyleyebilirim. Bana tüm şeklin kaçgen olduğunu sormamış. Sadece kesildiğinde oluşan çokgenlerin isimlerini sormuş. Böylece hepsini yazmış ve isimlendirmiş olduk. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bu sorumuzun çözümü de böyle oldu. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız videolar her hafta yayınlandığında düzenli olarak takip edebilirsiniz. Bana herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.